Yayın yayın yapıyorum şu an.
Hepsi kayıyor bak.
Canlı yayın. Car crash.
<laughs>
Yukarı durmuş bak. Aha yukarının trafiği sıkıştı bak.
Abo. Bak Esra.
Aman çok sesi. İnemiyorlar.
Babam da çekiyor şu an. <laughs> Abo abo. Nasıl kayıyor baba?
Vurdu vuracak, vurdu vuracak.
Vurdu ki.
Vurdu mu da?
Bak bak nasıl kayıyor.
Nasıl gidiyor? Görüyorsun değil mi? <gasps> Aha vurdu vurdu baba.
Evet vurdu.
Ya beni vurunca mı vurdu şimdi?
Vurmuş ki önü dağılmış. Of bir tane daha vurdu.
Anam. Hani? Bakayım.
Oo çok sert vurmuş.
Abo.
Az
Hani?
Abo görüyor musun Esra?
önce ses
Anam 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 geliyor. Üf üf üf.
Jipe vurmuş.
Hangi jipe vurmuş?
çarpışma sesi mi duydum ben?
Ha, şuradaki jipe.
Hani jip ya?
İşte şurada.
Ya bir dur.
Şuradaki jipe vurdu. Onun altındaki arabaya vurdu.
Gözükmüyor jip. Şu köşeden görürsün. Buradan gözükmüyor. Vallahi gözükmüyor. Bak aha.
Durdu. Hepimiz de çekiyoruz. <laughs>
Yazık adamın arabayı çektik.
Geçmiş olsun.
Niye öyle durdun? Bari düzgün dur.
E, duramıyor ki. Of nasıl dağılmış önü.
Hani o jipin sahibi nerede?
Ay, arkaya
İçinde.
Aşağıda oturuyor.
bakıyor.
Hani nerede jip?
Aa, bak şurada şurada.
Yukarıda hayatım şu Egea'nın arkasında.
Şurada.
Hmm, beyaz olan mı?
He.
Evet, beyaz olan jip.
Işıkları açık.
Egea'yı ben tanırım da sen de Egea'nın arkasında.
Beyaz arabanın arkasında e, ki jipe vurdu ve arabanın önü şu an bu halde.
O park halinde miydi o jip?
Yok önündeki araba park halindeydi ona da vurdu.
Yok o
Nasıl ama Esra?
Kanka çok korkunç ya. Ben çok korkuyorum araba kazasından.
Bizim klasik etkinliğimiz bu ha.
Kışın. <laughs>
Kışın hep bunu yapıyoruz.
Ama yerlere bakar mısın nasıl parlıyor jilet gibi.
Araba
arabanın önü şu an dağılmış durumda.
Of.
Araba nerede ya? Yarısı.
Bak bak şurada şurada. Farı falan uçmuş <laughs> kenara.
Yazık.
Ay evet onu atacağım. Kardeşim ben kapıyorum çamaşır asacağım.
Ha tamam yavrum. Annemlere selam söyle.
Annesi gibi burada mı jip?
Dur dur. Seni de öpüyorum Nazlı. Bay bay.
Ben de görüşürüz.
Ne oluyor kiracım?
Taksi arkaya kay.
Şu mu jip?
He.
Hayır.
Ha yok, şurada bak duruyor anne.
E niye gelmedi sahibi bunun yanına? O zaman park halinde, o içinde sürücüsü yok.
Hayır. Adam yavaşladı. Tam şu e, beyaz arabanın önünden geçeyim dedi. O sırada bu araba da kaydı. Buna çarptı. Jipe çarptı. Arkasından şu beyaz arabaya çarptı.
Bıraktığı yere bakar mısın arabayı?
Adam ne yapsın, gidemiyor.
Hmm, hareket edemiyor ki.
E onun sahibi niye inmedi?
İndi, dışarıda duruyor.
Hmm.
Ama bir şey değil mi? Olan bu arabaya oldu. Ona bir şey olmamıştır ki.
Yazık, şu adam öylesine bıraktı arabasını, geldi ona araba vurdu. Görüyor musun? Şans işte.
Kim?
Şu diyorum beyaz Ege, o adam oraya park etti gitti.
Hmm, vurdu onu.
Bu arabada kaydı vurdu, görüyor musun işte şansa. Mehmet Ali de aracı buradan kaldıracak herhalde. Gördüğünüz gibi bu araç kaza yaptı.